Süleyman Alp TV'den hepinize merhabalar. Şimdi sizlerle beraber annelerimizin çok kullandığı Tupperware ürünlerini inceleyeceğiz. Bakalım Tupperware ürünleri ne kadar kaliteliymiş. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk ürünümüz yağdanlıklar. Ayçiçek yağı. Bunda da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Kapakları çok sıkıdır. Hiç açılmaz. Şey damlatmaz. Akıtmaz. Ve çok iyi ürünlerimizdir. Şimdi ikinci ürünümüzdür. İkinci ürünümüz yani şeyli, ölçülü bir ürünümüz. Bunda öyle içine bir şey mesela karıştırdınız, meyve suyu bir şey karıştırdınız zaman da koyup ya da su var. Suyu böyle içebilirsiniz. Çok güzel bir deliği var. Şurada şöyle göstereyim. Bu da güzel bir ürünümüz. Şimdi sırada üçüncü ürünümüze geçelim. Şimdi üçüncü ürünümüzde. Bunlar saklama kabı. Kırmızıdan yeşile, yeşilden sarıya doğru bütün renklerinden var. Bunlar saklama kabıdır. İçine fındık, fıstık istediğiniz herhangi bir şey koyabilirsiniz. Bunlar da tabii ki de yanlardan yani geçilmez bir şey. Şu sağlam kapanıyorlar. Sırada dördüncü nesnemizde. Şimdi dördüncü nesnemizde. Dördüncü nesnemiz tabii ki de bir tane büyük saklama kabı bu da. İçine dolmalarınca bu parmak parmak dolmalar var ya, ben çok severim bir de o dolmayı. Onun içine bunları böyle koyabilirsiniz. Tatlılarınızı koyabilirsiniz. Bayağı geniş ve biraz da kapağı bu ürünü, yani ürünümüzden daha ağır kapağı. Bu da güzel bir kaliteli, yanlardan herhangi bir şey geçirmez. Tupper'lar çok sağlamdır. Şimdi sırada 5. ürünümüzde. Şimdi 5. ürünümüzde. 5. ürünümüz waffle yapma bir aleti. Yani alet sayılmaz. Buralara böyle o Waffle kalıbı.
Waffle kalıbı.
Buralara böyle şey, onun malzemesi mi, waffle'ı severim ben de. Şeyini işte o şeyini döküyorlar buraya. Sonra fırın tepsisinin üstüne koyup hemen fırına atıp pişer ve yiyebilirsiniz. Plastiğe benziyor ama plastik değil.
Yanmaz.
Yanmaz, yanmaz şey bir plastik. Plastik de değil aslında. Sırada 6. ürünümüze geçelim. Tupper'larımıza devam ediyoruz. Tupper'dan güzel bir çepçe.
Kepçe. Neyse boş verin. Bunu böyle mesela içinde çorba olduğunu düşün bunun. Böyle çok iyi kullanış, yani plastikten değil. Sert bir şey yani. Çok elim bile acıdı. Böyle alabilirsiniz. Onun üstüne koyabilirsiniz. Yani bu da güzel bir kaliteli bir ürünümüz oluyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Sırada 7. ürünümüze geçelim. Şimdi sırada 7. ürünümüz var. 7. ürünümüzde şöyle bir şey. Karıştırma kabı, yani böyle bir kapak var. Bunu açtığımız zaman da mesela annelerimiz hamur yoğuracak, ölçülü bir kap. Hamur yoğuracak. Bu içinde böyle dışarıya her yere yapışmasın diye hamurlar. Bu içinde böyle yoğurabilirler. Yoğurmak değil de böyle tek elle yapanlar varsa tek elle çiğ köfte bile yoğurabilirsiniz bunun içinde. Sonra şimdi hemen yani bir limon sıkması gerekti. Şurası zaten böyle yuvarlak büyük bir şey sahip olduğu için bunlarla bu uyumlu yani. Mesela limon sıkmak istiyorsunuz. Hemen buraya bu aparatı buraya tık oturtup buradan böyle limonu sıkabiliyorsunuz. Mesela içine portakal ya da şu beyaz çikolata koyup bunu bu aparatı da buraya yerleştirip buradan da çikolatayı rendeleyebilirsiniz. Mesela yumurtayı sarısından beyazını ayırmak istiyorsunuz. Onu da bu aynı yere koyup böyle yapabiliyorsunuz. Yani bu da çok kaliteli bir ürün. Ama yanında şöyle bir şey olduğu için bunda da yapabilirsiniz aslında. Bunu da buraya koyup bunun içinde de yapabilirsiniz. Yani hem bunun kapağı var, isterseniz bunu da saklama kabı kullanabilirsiniz. Bunu da saklama kabı kullanabilirsiniz. Mesela içine portakal suyu var. Onu mesela bir şeyin içine dökebilirsiniz. Hatta bundan bile dökebilirsiniz. Bunun içine ayran mesela saklayabilirsiniz. Bence güzel olur. Bunları da yerlerine şimdi yerleştireceğiz. Sırada 8. ürün. Paralarımıza devam ediyoruz. Bu benim en sevdiğim ürünüm. Mesela çocuk şişelerinize su koyma istediğiniz zaman bunu kullanabilirsiniz.
Veya yağ koymak.
Mesela yağ koyma için. Mesela deliyseniz kolunuza takıp dolaşabilirsiniz. Şaka maka. Sırada 10. ürünle devam edelim. Şimdi tam 10. ürünümüz. 10. ürün mesela pikniğe gideceğiniz. Piknikte sandviçler hazırladınız. Bunu böyle açalım ve bunun içine çok büyük bir alanı var. Bunun içine sandviçlerinizi, hamburgerlerinizi koyabilirsiniz. Hiçbir yerinden şu bir şey geçirmezdir. Çok Tupperware çok sağlam bir kaliteli bir ürün olduğu için bu çok güzel bir şey.
Sırada 11. ürün. Evet, şimdi 11. ürünümüzde. 11. ürün karpuz, kavun genellikle bunlar için bir ürün. Böyle ben kapağı bayağı büyük, bayağı büyük. <laughs> Benden büyük boyu var desem inanır mısınız? Şöyle bir ürün. Altınızda şöyle bir ızgarası var ve bu ızgara ne işe yarıyor? Karpuzun ve kavunun böyle suları aksın diye, eline bulaşmasın diye bunu böyle içine yerleştirip karpuzunuzu, kavunuzu buraya koyup buradan böyle akabilir suyu, yani şu alta gider ve çok iyi bir ürünümüz. Bu da su geçirmez, herhangi bir şey geçirmez. Bu da tabi dediğim üzere tabu sos sağlamdır. Sizlere bugün 12 adet ürün tanıttık. Bu ürünlerimizin bütün detaylarını görmek için Facebook Fırsat Pınarı'nın listesini girerek bütün detaylarını görebilirsiniz. Videolarımızın açıklama bölümünde bunların linkini bulabilirsiniz. Tam şurada olan linkini tıklarsanız da bize abone olabilirsiniz. Takipte kalın. Bugünlük hoşça kalın.